Merhaba arkadaşlar, Ayak Topu'na hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. Football Manager 2021 ile karşınızdayım. Journeyman kariyeri yapacağız. Yani işsiz kariyerle başlayacağız. Bu uzun aranın ardından geri dönüşten sonra da beğenilerinizi ihmal etmeyin ve abone olmayı da unutmayın diyorum. Tipimizi bu şekilde oluşturduk. Hiçbir şekilde futbol deneyimi olmayan bir menajer yeniden futbol arenasında iş arayacak. Bakalım ne seviyelere geleceğiz. Geçen seneden hatırlayanlarınız, izleyenleriniz vardır. Bayağı iyi seviyelere 10-12 yıl kadar oynadık diye hatırlıyorum. Bayağı iyi takımlara gitmiştik. Elazığ Spor'la başlamıştık. Sunderland, Galatasaray, Liverpool, Milan. Yani <laughs> belki de unuttuğum bir sürü takım vardır. Bayağı bir takım gezmiştik ve başarılı da olmuştuk diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi yeniden aynı rotayı çizeceğiz. Tabii burada farklı etkenler olacak. Daha zorlaştıracağım. Yani geçen seneye nazaran daha bazı şeyleri kısıtlayarak devam edeceğiz. Bu noktada hemen veri tabanına geçelim. Bakalım hangi liglerde şansımız olacak, hangi ligleri seçeceğiz. Hep birlikte onları görelim. Evet arkadaşlar, veri tabanını bu şekilde belirledik. Yaklaşık 57.000 oyuncu var. Büyük veri tabanında 3 yıldızla oynayacağız. Çok kasmasını istemedim. Daha fazla lig eklemek istemedim ama bizim için oyunculardan çok zaten takımlar önemli. Ne kadar çok takım olursa o kadar iş bulma ihtimalimiz artar. Bazı seçenekler de ekledim. İlk transfer döneminde kimse transfer yapamayacak. Futbolcuların özellikleri gözükmeyecek. Sadece gözlemcisi olan kulüplerle transfer yapmaya çalışacağım. Gözlemcisi olan kulüplerle olmayan kulüplerde arama ekranına girip transfer yapmak istemiyorum. Bu doğrultuda da herhangi bir oyuncu izleyeceksem gidip maçını izlemeyi düşünüyorum. Çok daha fazla bir gerçekçilik katmayı düşünüyorum. Personellerde de arama ekranını kullanmayı çok düşünmüyorum. Menajeri olan takımların seçilmesini engelle. Zaten bununla çok bir işimiz yok ve oyun içi editörde kullanıma izin vermiyorum. Bu doğrultuda başlayacağız. 14 ligden hatta 14 ülkeden birçok lig açık. Bu doğrultuda bakalım hangi ülkeden başlayacağız, nasıl bir fırsat karşımıza çıkacak. Hemen oyunu başlatalım ve hep birlikte bunu da görelim. Evet, oyun kurulumumuz tamamlandı. Antrenörlük diplomamız yok. Amatör küme futbolcusuyduk. Olabilecek en alt seviyeden başlattım. Burada bir puan vermem gerekiyordu. Onu da gençlerle çalışmaya verdim. Burada da 6 puanı sadece uyum yükselmediği için 6 puanı buraya verdim. Zaten çok da yüksek değil. Diğer bütün özelliklerimiz 1. Bu oynattığımız oyun yapısına göre, oyuncularla ilişkilerimize göre de bunlar da şekillenecek, yükselecek daha sonrasında. Şu an her şeyimiz 1 olarak başlıyor diyebiliriz yani. Şu an yapabileceğim en düşük seviye bu. Burada ilerleyen dönemlerde yükselişlere göre de ne yaptığımızı, nasıl bir oyun yapısında, nasıl gelişme gösterdiğimizi inceleyeceğiz ara ara. Hemen oyuna başlayalım ve futbol dünyasına ilk adımımızı atalım. Evet, işsiz olarak kaydediyorum. Burada birçok uygun iş var. Uygun işler gözüküyor. Karabük var. Bize alabilecek Chesterfield falan var. Belki alabilir.
Tabii en düşükten başladık. Şu an itibarımız yarım yıldız. Çok da fazla teklifte bulunmayacağım. Biraz daha devre arasını beklemeyi düşünüyorum. Bu kısımda gün gün ilerlemeyeceğiz. Karşımıza çıkan tekliflere göre bunları size yansıtmaya çalışacağım. Şimdiden devam diyelim ve başlayalım. Evet, 442'dan Bayram Kaymak bize soru sormuş. Ne alaka bilmiyorum ama yurt dışında çalışmayı düşünür müsünüz? Tabii ki de yani yurt dışında rafa kaldırılmış değilim. Beni nereden tanıyorsa. Evet, özelliklerimizde bir artış olmaya başlamış. Hiçbir şey yapmamamıza rağmen daha kulüp bulamadık. 9 Eylül'deyiz. Bazı özellikler 2'ye yükselmiş. Bu da şimdilik güzel ama biraz saçma geldi bana. Durup dururken özelliklerin yükselmesi. Bu şekilde ilerlemeye devam edelim. Henüz koltuğu sallanan bir kulüp de yok. Bakalım karşımıza ne tür fırsatlar çıkacak. Türkiye'de mi yoksa yurt dışında mı kariyerimize başlayacağız? Hep birlikte onlara bakalım. Evet, Ekim'e geldik. Eylül'ü de geride bıraktık. Türk futboldan Mevlüt Şengül bir soru soruyor. Paslandığınızı düşünüyor musunuz? Saçma bir soru. Çünkü hiçbir şekilde takım çalıştırmadığım için paslanmak ne demek onu da bilmiyorum. Yavaş yavaş koltuğu sallanan takımlar olmaya başladı ama bizim dişimize göre olan çok bir takım yok. Uygun işlere bakacağız. Evet, Ekim ayını da devirdik. Kasım ayına geçtik. Hala işsiziz ama bayağı takım sallantıya girdi. Akhisar'ın da menajeri kovulmuş ilk olarak ama bizi alacaklarını çok zannetmiyorum. En azından devre arasına kadar şu Kasım Aralık sonlarına doğru iş bulabilirsek bizim için çok iyi olacak diye düşünüyorum. Arayışlara devam edeceğiz. Evet, Kasım'ın sonlarına yaklaşırken artık bazı seçenekler ortaya çıkmaya başladı. Açıkçası ikinci ligden Türkiye'den bir teklif veya boşta kalanlara başvurmayı bekliyordum ama çok fazla seçenek de şu an çıkmadı. Hiçbir kulübe şu ana kadar başvurmadım. Çok da bilmiyorum yani bütün kulüpler bize talip olacak değil. Olimpik Donetsk var ama Ukrayna 1. Liginde. Hansa Rostock'a başvuracağım. Çok alacaklarını düşünmüyorum ama Almanya 3. Liginde olduğu için belki bir ihtimal bizi değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Sekreter İbrahim Kaya ısrarla Olimpik Donetsk'e başvurmamı söylüyor. Ona da başvuracağım. Bir de Türk oyuncular olduğu için Umut Meraş ve Ertuğrul Le Havre'a da başvuracağım. Onun dışında başvuracağım bir kulüp yok şimdi. Bakalım hiç teklif gelecek mi onlardan? Evet, tarihler 4 Aralık 2022. İlk görüşmemizi yapacağız. Olimpik Donetsk'e sekreter haklıymış. Bizi isteyebilirlermiş. Ben Ukrayna Süper Ligi'nde oldukları için çok isteyeceklerini düşünmemiştim. Görüşmeye katılalım. Tabii alacaklar değil. Bu sadece görüşeceğiz. Evet, memnun olduk. Neden bu kadar kulübün peşinden koşuyorsunuz? Ben kendimi, kariyerimi ne olursa olsun geliştirmeye odakladım. Takımda güzel atmosfer oluşturacağız yani her şeyin sözünü vereceğiz. Kesinlikle iyi anlaşırız futbol direktörüyle. Yani her şeye evet diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu an iş arıyoruz. İlk takımımız, bir şekilde iş bulmamız lazım. Bir isteğim de bulunmuyor. Güle güle. Hadi bakalım.
Evet, ikinci görüşme teklifi de geldi. Hansa Rostock'la görüşeceğiz. Ne derlerse tamam diyeceğim. Yeter ki bir kulüp bulalım. Evet, olimpik taraftarları göreve geçmemizle ilgili bizle dalga geçmiş. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi yönetimde neden geldi bilmiyorum ama tabii bizi seçerlerse taraftara da buradan bir gönderme yaparız. Evet, Rostock taraftarları da bizimle dalga geçmiş. Sanırım ibremiz Türkiye'ye doğru çevrilecek. Yabancı ülkelerde bizi tanımıyorlar. Gerçi Türkiye'de de tanımıyorlar ama bir şekilde şu aralık bitene kadar iş bulmaya çalışacağım. Evet, Uşak Spor menajeri kovulmuş. Uşak Spor tam dişimize göre. Uşak Spor'u hemen göreve talip olalım. Bakalım neler olacak. Evet, tarihler 18 Aralık 2020. İlk teklifimizi aldık. Futbol camiasına girebilmemiz için Almanya'dan ilk teklif geldi. Maaş bütçesi yalnız çok iyi, 4.74. Yıllık da 118.000 bize veriyorlar. Gayet iyi bir teklif. Şu anda 16. sıradalar. Küme düşmemeye oynayacağız. O vaadi verdik zaten. Türk gücü de hemen üstümüzde. 15 puanda. Tabii yukarılara çıkamayız diye düşünüyorum. 38 maç yapacaklar. Şöyle bir bakalım. Aslında bir hafta erteleyelim. Başka Uşak'tan teklif gelebilir. Yani Türk takımları hiç kovulmadı. Almanya'dan da başlayan bir kariyer de farklı bir şey olabilir. Geçen sene biliyorsunuz Elazığ Spor'la başlamıştık. Bir hafta bir erteleyelim bakalım neler olacak. Başka teklif alabilecek miyiz? Ama en azından şu anda cepte bir işimiz var. Aralık bitmeden diyordum ve Aralık bitmeden işi bulduk. Evet, Uşak Spor bizi görüşmeye çağırdı. Bu arada Gümüşhane Spor'un menajerlik koltuğu boşta. Onlar da bize aynı şekilde ilgileniyorlar. Olimpik Donetsk vazgeçti, başka birini getirdi. Bakalım bu üçgenden ne yapacağız? Yani Almanya'ya mı gideceğiz? Türkiye'de mi başlasak? O konuda biraz kararsızım. Almanya kanadı ağır basıyor ama Uşak Spor'la Gümüşhane Spor'da aynı ligdeler. Alt altalar hatta. Onlar da küme düşmeme mücadelesi veriyor. Bu üçgenden hangi takıma gideceğiz bilmiyorum. Rostock geldiğine göre Uşak'la Gümüşhane de gelir diye düşünüyorum. Evet, Rostock tekrar bir teklif yaptı. Bir hafta daha erteleyebiliyor muyuz? Kabul etti. Güzel. Bir haftamız daha var. Bakalım hangi teklifler gelecek. Evet, Uşak Spor geldi. Uşak Spor <laughs> yani Rostock'tan sonra böyle bir teklif. Yıllık 26.000 euro alacağız. Yani 4'te 5'te biri Almanya'dan alacağımız paranın. Maaş bütçesi düşük. Tabii ikincilik, yani Almanya üçüncülük mi, Türkiye ikincilik mi dersen Almanya üçüncülük derim ama şu an Uşak'ta en azından ikinci iş elimizdeki. Onu da bir erteleyelim. Onun dışında bakalım neler olacak.
Evet, son teklif geldi. Onu da erteleyemiyoruz zaten üçüncü kez. Biliyorduk, denedik yine. Yani diğer tekliflere göre kazanacağımız para daha fazla. Almanya'da yaşama hevesi var. Şu anda Uşakspor, Rostock ve Gümüşhane Spor üçgeninden benim gönlüm Rostock'tan yana, Almanya'dan yana ama sizlerin de görüşlerini tabii ki de merak ediyorum. Nasıl bir başlangıç yapalım? Uşakspor teklifi getirdi. Gümüşhane Spor da muhtemelen getirecektir. Burada Rostock'u reddedersek Türkiye'ye gideceğiz. Uşakspor veya Gümüşhane Spor'a gideceğiz. 1 Ocak itibariyle ikinci yarıda bir takım çalıştıracağız en azından. Bu seviyeye geldik. Bu sezon yarım sezon şeklinde bu şekilde geçecek. Bakalım nerede ne başarabiliriz? Tabii bizden istedikleri de önemli. Rostock şu anda 16. sırada. Yani gerçi diğer takımlar da küme düşmemeye oynuyor. 18 puanda. Yukarılara atabilir miyiz kendimizi çok bilmiyorum. Daha zor yani buralara girmek. İlk üçte olmak biraz zor gibi duruyor. Ama bakalım. Yani şu anda sevinçliyim, mutluyum. Böyle bir teklif aldığımız için en azından <laughs> demiştim aralığın sonuna kadar demiştim. Şu an 1 Ocak itibariyle elimizde 3 teklif var. Şu an çok mutluyum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu konuda da hangi takımı seçmem gerektiği konusunda da yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde yeni takımımızla, ilk takımımızla futbol camiasına adımımızı atacağız ve hep birlikte bu maceraya başlayacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.